A Haber ve ortak yayınımız A Haber Radyo'dan iyi sabahlar efendim. Saatlerimiz beşi gösteriyor. Türkiye ve dünya gündemini aktarmak üzere Ajans Yeni Gün'le tekrar karşınızdayız. Başkan Recep Tayyip Erdoğan AK Parti kampının açılış konuşmasında ekonomi ve savunma sanayinde atılan adımlara ilişkin önemli mesajlar verdi. Erdoğan, AK Parti iktidarında milli gelirin iki yüz otuz sekiz milyar dolardan bir trilyon dolara çıktığını vurguladı. İhracatta kırılan rekorlara da dikkat çekti Erdoğan. Savunma ve uzay alanlarında da dev projelerin hayata geçirildiğini belirtti.
Ücretliler başta olmak üzere her kesimden vatandaşımızın gelirlerini artırarak aradaki farkı kapatacak programları hazırlıyoruz.
Ekonomide atılan adımlar, savunma sanayi alanı yatırımları ve yeni projeler. Her bir konuya ayrı ayrı değinen Başkan Erdoğan, AK Parti iktidarı döneminde milli gelirdeki artışa dikkat çekti. Vatandaşın gelirlerini daha da artıracak programlar hazırlıyoruz dedi.
Milli gelirimizi iki yüz otuz sekiz milyar dolardan aldık, bir trilyon dolar sınırına kadar getirdik. Dünya küçülürken hamdolsun bizim büyümemiz yüzde yedi virgül üç olarak gerçekleşti ilk çeyrekte. Ticarette otuz altı milyar dolar olan ihracatımızı iki yüz yirmi beş virgül iki milyar dolara ulaştırdık. İnşallah hedef iki yüz elli milyar dolar yıl sonuna kadar. Dış ticaret hacmimiz seksen yedi virgül altı milyar dolardan beş yüz milyar dolar sınırına dayandı.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde düzenlenen partisinin otuzuncu istişare ve değerlendirme toplantısında açıklamalarda bulundu.
Aziz vatanımızın tek karış toprağını kirletemeyeceksiniz.
TOKİ projeleriyle ilgili bilgi veren Başkan Erdoğan yeni müjdelere işaret etti.
TOKİ eliyle toplam bir milyon yüz bin konut ürettik. üç milyon konutun dönüşümünü tamamladık. İnşallah yakında bu konuda yeni müjdelerle milletimizin karşısında olacağız.
Erdoğan'ın gündeminde savunma sanayi alanındaki yatırımlar da vardı. Yerli ve yenilenebilir enerji yatırımlarıyla Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltıyoruz dedi.
Artık şimdi biz batıya ihraç eder hale geldik. Bu alandaki ihracatımızı iki yüz kırk sekiz milyon dolardan aldık. Geçtiğimiz yıl üç milyar iki yüz yirmi dört milyon dolar ile rekoru kırdık. Ürün çeşidimiz Allah'a hamdolsun iki yüz yirmi sekize yükseldi. Birileri diyor ki ya Amerika'da bir ofis açsanız.
Gerek yok. Şu anda zaten onlar buraya geliyor.
Çalışmaları hızla devam eden uzay çalışmaları içinse Milli Uzay Programımızın oluşturulduğunu söyledi.
iki bin yirmi üç yılında bir Türk vatandaşının uluslararası uzay istasyonuna gönderilmesi sürecini başlattık.